Merhaba arkadaşlar, bugün kanalda uzun zaman sonra Brawl Stars yeniden çekeceğim. İsterseniz bir araya G T A Vice City'de çekebilirim. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Nulls Brawl'u falan yüklemek isterseniz şöyle yapın. Happy Mod diye bir şey var Google'dan. Ben G T A'yı da oradan yükledim. Onu söylemek istedim ilk önce. Ve merhaba Edgar'ı şimdi yayına başlayamadan yirmi beş kademe yaptım. Çok iyi. Şu anda aşırı aşırı mutluyum. O on beş on dört bin kupa olacağım bu arada. on dört bine çok az kaldı. yedi yüz kaç kupayım. Yani on, on üç bin kaç kupayım. on üç bin yedi yüz kaç kupayım işte, özür dilerim. Çok iyiyim şu anda. Çok iyi hissediyorum kendimi arkadaşlar. İlk kez çünkü ilk kez yirmi beş kademeli kademe üstü kademeli bir tane karakterim olduğu için aşırı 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 mutluyum. Oo, efsane bir atakla ben gol attım. Çok iyi bir atak. Arkadaşlar bu arada e, YouTuber olmak istiyorsanız Mobizen'de tek on beş dakikalık V I P dışında on beş dakikalık tek video çekiliyor. O yüzden ben on beşinci dakikadan sonra videoyu keseceğim. Ve gol geldi. Victory. Çok iyi arkadaşlar. Hatta şurada yüzümü de koyayım. Tek adam öldüren benim sanırım takımda. Arkadaşlar çok iyi. Bekle arkadaşlar, özür dilerim, öyle yapmak zorunda kaldım. Elimi görürseniz çok özür dilerim. Şimdi kim hangi karakter seçeyim? Yok, Edgar'la devam edeyim hatta. Arkadaşlar otuz kademe yapmama da az kaldı. Edgar otuz beş kademe yapacağım. Yani Edgar full olacak. Normalde de fulldü. Ee, şey yolunda da fullleyeceğim. Ee, Brawl Stars'ın cihazını almadım ama şunu aldım da. Şu emojiyi aldım. O kadar. Ama bu e, emo şeyi falan almadım da. Ya bu ödülün çocuğu ne yapıyor? Salak. Delireceğim arkadaşlar. Bu arada bazen ben kafam vurabilirim. Delirtiyorlar bazı adamlar çünkü beni. Bazen çok maç kaybedince çünkü. Ya özürlünün Rico'su! Adam kaleye doğru geçiyor. Salak ol! Arkadaşlar çok özür dilerim, yarım kesiyorum. Ya da hatta kesiyorum. Ya delireceğim ya. Salak ol salak.
Allah'ım ben sabır. Aa, sıfır eksi mi verdi? Sıfır eksi mi verdi? <laughs> Aa evet vallahi sıfır eksi verdi. Aa bekle. <laughs> Çok sinirlendim ama sıfır eksi vermiş. Yeah. Arkadaşlar ama <laughs> abone olmayı unutmayın lan gif. Arkadaşlar bazen ben orada küfür ederim de boş ver. Şu anda evde tekim bu arada. Yani ne desem bilmiyorum. Şu anda anamla bile görüşebilirim. Aa, oğlum sana yardıma geldim. Özürlünün çocuğu o kadar. Leon'un özürlülüğü şaka mı? Leon beni Edgar'la öldürüyor. Gidiyor. Dynamike ölüyor ya. Özürlü Leon. Arkadaşlar bilmiyorum da siz kaç kupasınız Brawl Stars oynuyorsanız bir söyleyebilir misiniz? Oo. Aksesuarım keşke dol bitmeseydi. Daryl'lara bu arada e, güçlendirme geldi arkadaşlar. Gör, bil, biliyorsunuz ki bilmiyorum da şey e, adı neydi? İk, ikili ulti güncellemesi geldi onlara. Delireceğim, kafayı yiyeceğim ya. Özürlü gibi oynuyorlar adamlar. Tamam ben de ölüyorum. Leon seni ben acayip sikeyim. O interneti de gidiyor. Yayını kesiyorum ben.